Değerli arkadaşlar, aracım için aldığım, yani tırda kullandığım 24 volt olan Şahika marka gizli rezistanslı olan kettle'ı sizin için tanıtmaya çalışayım. Kutu açılımını yaptım ben daha önce çünkü ürünü satın aldım. Denemem lazımdı. Ben sizin için yine tekrardan kutuyu şöyle bir göstereyim. Bu gizli rezistanslı olan bir ürün. Hemen ben bunun bir kutu açılımını yapayım. Gördüğünüz gibi içinde şu şekilde bir tanıtım broşürü var, kullanım kılavuzu var. Ayrıyeten bir kutusu var. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kendisi iki parçadan oluşuyor zaten. İsterseniz istediğiniz yere sabitleyebilirsiniz. Çakmaklığa yakın bir noktaya sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ürün 24 volt. Ben bunu Pozantı'dan aldım. Pozantı'da tırcı arkadaşlar iyi bilir. Yedek parça, yani aksesuar satılan noktalar var. Oradan aldım. 2023'ün 7. ayındayız. Bu ürünü ben 540 TL satın aldım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz aracımızın içine geçelim. Ürünün gerçek performansını sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Değerli takipçiler, kutu açılımını yaptıktan sonra şimdi yeni satın aldığımız 24 voltluk kendi tırımda kullandığım kettle'ımın performans değerlendirmesini yapacağız. Yani şu anda zaten hava çok sıcak. Adana'dayız. Hava 40 dereceyi gösteriyor sıcaklık. İçinde az bir şey su var gördüğünüz gibi. Bu ürün Şahika marka gizli rezidanslı olan bir ürün. Yani gizli rezidans dediği şu gördüğünüz metal parça. Bunun bir başka modeli var. Ortasında o ısıtıcı olan rezidansı çok rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ürünümüze şeker pınarından doldurduğumuz soğuk sudan birazcık ekleyip kaç dakika içinde kaynattığını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yaklaşık şu an 750 milim su var içinde. Suyumuzu kaynatması için fişimize takıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Kaç dakikada çalıştığını siz de göreceksiniz. Isındıktan sonra burası kendisi atıyor, şartel atar gibi.
Değerli arkadaşlar, gördüğünüz istenilen sıcaklığa geldiğinde Şahika marka olan kettle'ımız kendi kendine otomatik olarak sistemini kapattı. Arkadaşlar şu anda suyumuz kaynadı. Kaç dakikada kaynadığını ben videonun bu bölümünde sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir tarafında kesme falan yapmadım. Sadece hızlandırma yapacağım. Objektif olması açısından. Arkadaşlar videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.